İşte kim başlayacak birinci? Vay canına, bu Julie olacak. Hadi sen de kola şişesi var mı? Demek Nick'te de şişe var. Vay canına, sadece kimde çikolatalı ve kimde ise gerçek olduğunu bulalım. Önce Julie başlayacak. Öncelikle açacağım. Garip, neden açılmıyor? Dişlerimle deneyeceğim. <gasps> Anladım. Çikolatalı şişem var. Nick sen de dene. Umarım bende de çikolata da vardır. Ah hayır, dişlerim, kolum gerçekmiş. Sadece açabilirim ve içebilirim. Hmm. Ups. Julie üzgünüm ama kolada gazlar var. Merhaba demek istiyorlar sana, üzgünüm. Hepsini içmeliyim. Onu çok seviyorum. Acaba bende ne var? Vay canına, bir şey görüyorum. İçinde çikolata var. Tadı inanılmaz. Hmm, nefis. Julie sen her tarafın çikolata içinde. Neden bu kadar sırıtıyorsun? Ne? Olamaz. Ama neyse, hepsini yiyebilirim. Hiçbir damla bile kaybetmek istemiyorum. Hmm, burnumdan mı kalmış? <laughs> Evet, görüyorum. Şimdi onu alacağım. Parmağımla çekeceğim. Hmm, leziz. Neden bekliyorsun Nick? Beni kıskanıyor musun? Çikolatalı kola mı istiyorsun? Vay canına, şişede çikolatadan. O kadar lezzetli ki tüm hayatım boyunca sadece çikolata yemeye hazırım. Ne var Nick? Hayır, neden şüpheli bakıyorsun? Hayır, çikolata mı istiyorsun? Sana vermeyeceğim. Nefis. Hadi iç kolanı, ben bitirdim. İşte içeceğim. Burada çok az kaldı zaten. Julie gerçekten benim kolumu tatmak istemiyor musun? Aa, harika bir fikrim var. Burada bir şey var. Julie orada ne olduğunu görmek ister misin? Hiçbir şey görmüyorum. Daha iyi bak. <laughs> Ya böyle yuttu. O bir şakaydı. Umarım benim kolumu sevmişsindir. Şimdi ben onu içeceğim. Ben de şaka ne olduğunu biliyorum. Şimdi Nick'in kolasına biraz Mentos ekleyeceğim. Nick, baksana üzerimize meteor düşüyor. Harika, yuttu. Şimdi biraz Mentos ekledim ve bekliyorum. Koladan bir volkan. Beni kandırdın ama orada hiçbir taş yoktu. Aa, Julie sen ne yaptın? Anneciğim dikkat et. Şimdi önce kim başlayacak? Aynı anda mı? Harika. Vay be, kırmızı acı biber. O çok acı olmalı ve yakıcı. Jolie'de de var. Bakalım, çok benziyorlar. Gerçek hangisi olacak? Anlayamıyorlar. <gasps> Jolie'nin harika bir fikri var. Nick sen başlayacaksın. Tamam, deneyeceğim. Hmm, çok korkutucu görünüyor. Bir ısırık alacağım.
Vay be, bu çikolata. Ben çok şanslıyım. Ah, tebrikler, çok havalı. O zaman demek bende gerçek biber var mı? Hayır, belki değişmeliyiz. Nick lütfen, senin biberini yemeye hazırım. Ne kadar açgözlüsün. Biberimi kendim yiyeceğim. O çok lezzetli. Ah, tüm zaman bunu yerdim. Jolie, kıskanıyor musun beni? Bu turda ben şanslıyım. Ah, bitirdim. Bayılırım çikolataya. Hadi Jolie başla. Bu. Ah, harika bir denemeydi ama hayır, biberini kendi yemelisin. Tamam öyle olsun ama çok istemiyorum. Nick lütfen acı bana. Aslında her şey yanacak ama ona dokunmaktan bile korkuyorum. Anneciğim. Ah, ne kadar uzun sürdü korkak seni. Şimdi her şeyi çözeceğim. Al bakalım. Böylesi çok daha iyi. Hadi ye. İşte yiyeceğim, göreceksin. Sonuna kadar bitireceğim ve her şeyi yapabileceğimi kanıtlayacağım. Gördün mü? Birkaç dakika içinde hepsini yedim. Ben korkusuzum ama sen korkaksın. Ay hayır, aslında bir şeyler yanıyor Nick. Şimdi içimden bir ateş çıkacak. Ay yaklaşıyor. Şimdi sana yardım edeceğim Jolie. Al bakalım, bu sana yardımcı olacak. Teşekkürler, şimdi içeceğim. Bir dakika, bu Tabasco. Anneciğim ağzından ateş çıkıyor, yardım edin. Nick kurtar beni. Uçuyorum. Burası çok güzel. Burada kalacağım. Uzay çok iyi. Aa, hayır düşüyorum. Aa, bu iniş yumuşak değildi ama geri döndüm. Şimdi kim açacak? Julie, kızın ehliyetinde önce sen açacaksın. Vay canına, Kinder sürpriz. Bunlar kesinlikle çikolatalı yumurtalar. Harika bir şey. Öyleyse Nick'te ne var? Vay canına, çikolatalı yumurtası mı var? Garip. Belki ikiniz de çikolata aldınız. Julie hadi dene. Ben çok seve seve deneyeceğim. Bu iştah açıcı görünüyor. Tüm yumurtaları açıp hepsini yemek istiyorum. Ambalajdan kurtulacağım. Sadece birazcık kaldı. Üzgünüm Nick, senin orada olduğunu unutmuşum. Kafamda sadece Kinder'ler var. Ah, hep ben denemek istiyorum. Hazırım. Hmm. Ne kadar leziz. Ayrıca içinde bonibon da var. Bayıldım. Vay canına. Tamam, burada ne olabilir? Jelibon ayılar. Ne kadar havalı. Jelibona bayılırım. Çikolataya da bayılırım. Burada ne olabilir ki?
Vay be, şuna bak Nick. Bunlar Malteser çikolatalı şekerler. Harika. Hemen deneyeceğim. Nefis. Hmm, kim bilseydi böyle lezzetli anneciğim. Nick, beni korkutuyorsun. Hadi kendi çikolatalı yumurtalarını tatsan iyi olur. Kesinlikle bende de olduğunu unutmuşum. Hemen deneyeceğim. Hmm, ıı, ne? Aa, bende gerçek tavuk yumurtaları var. İğrenç. Onu yemek zorundasın. Of, tamam. Çalışacağım. Um, ay, onları Kinder ambalajına kim koymayı düşünmüş? İğrenç. Bu çok berbat bir şey. Ama ben devam edeceğim çikolatamın tadını çıkarmaya. Aha, baksanıza şekerler. Şimdi hepsini yakalayacağım. Çikolata mı istiyorsun? <laughs> Sana vermeyeceğim. Gerçekten yumurtalarını yemeye devam etmelisin. Bu kadar kötü olacağını bilmiyordum. Tamam, şimdi hepsini yiyeceğim. Aslında bir fikrim var. Bir yumurtayı Julie'ye verebilirim. Kesinlikle yutacak. Bir tane daha. Hmm, gerçek yumurta bende ne yapıyor Nick? Bunlar senin suçun, dayan. <laughs> Baksana kim burada görecek şimdi, tavuk yumurtalarını bitir. Of hayır. Onlardan harika yumurtalar yapabileceğime karar verdim. Sonuçta bende ne var? İşte mutfak yeteneğim.
Awesome!
Şimdi gereksiz olan her şeyden kurtulacağım. Tüm tavaları böyle sıcak tavaya atıyoruz. Harika, lezzetli kızarmış yumurta olacak. Sana bir dilim bile vermeyeceğim. Jolie, baksana nasıl yapabilirim. Hey. Vay canına. Hey, ne yapıyorsun? Ya benim numaramı mahvettin. Yumurtamı da. Ha, kötü. Bir sakızım var. Benimse kocaman bir piramitim var. Vay canına, işte bu, ne kadar şanslıyım. Ha, Tina'nın ne kadar sakızı var, sadece bir tane. Ha, baksana çok komik. Hadi ama. Ay, yakalayamadım. Tina, her zamanki gibisin. Hadi çabuk ye onu, bekliyoruz. Tamam, bu hiç yoktan iyidir. <laughs> Leziz. Hey, baksanıza çocuklar, şimdi baloncuk şişireceğim. Ay. Anneciğim. <laughs> Ah, kim bana tükürdü? Sakızı bunu alın üzerimden. Aa, kulaklarım. Tamam, dur sana yardım edeyim. Hayır. Kaşını kopardım. Lanet olsun. Ne yapacağım? Oscar, sen ne yaptın? Şimdi her şeyi düzelteceğim. Ah, tamam, ben yardım edeyim. Ah, kaşım yerinde mi? Yaşasın. Hey sen. Ne? Senin sıran.
Okay.
Ah tabii ya, sadece sakızlara bayılırım. Kesinlikle Tina'dan daha iyi.
Baksanıza. Vay canına, bunu gördün mü? Eğlenceli. Hey Oscar, hadi onu patlatalım. Hadi. Bum. Ay. <laughs> Ne kadar komik. Sakızdan sakalım var. Şimdi güleceğim. Komik bir şey yok. Şimdi çıkaracağım ve yiyeceğim. Jolie. Ee, bu çok iğrenç. Hadi ama. Sıradaki kim? Evet benim. Ah! Ah, elim acıdı. Kızlar çarptım. Aa, çok acıttı. Ellerinizi çekin. Bunlar benim sakızlarım.
Oh.
Hmm, nefis. Tadam. Ah, baloncuğu nasıl buldunuz? Böyle kurdele bağlayacağım ve harika olacak. Hey, ne yapıyorsun? Hadi kes şunu. Evet, şimdi düğünü bağlayacağım ve sandalyeye bağlayacağım. Çok güzel olacak. Vay be, çok havalı bir fikir. Ama çok uzun sürdü. Ne kadar bekleyeceğiz? Bitti. Bitirdim. Aa, hayır, neler oluyor? Kızlar yardım edin. Aa! Vay canına, jelibon gözler. Bende bir daha var resmen. Vay be. Tina baksana. Julie şanssız. En azına sahip. E ne olmuş yani? Bir gözle eğlencelidir. Eğlenceyi uzatabilirim. Harika, hoşuma gitti. Hmm, içinde çok lezzetli bir çilek dolgusu var. Bu harika bir şey. Hmm, bayıldım. Hadi Oscar. Yaşasın, ben çok açım. Hey, aslında şimdi benim sıram. Aa, tabii ya, aynen. Benim ortalama porsiyonum var, demek ikinci olacağım. Baksanıza ne buldum. Manikürümü nasıl buldunuz? Gerçekten havalı değil mi? Ve ayrıca çok lezzetli. Harika. Tina çok şanslı. Ben sadece jelibona bayılırım. Hmm, ne kadar lezzetli. Aa, boğazıma ne oldu? Nefes alamıyorum. Oh, hayır. Aa, teşekkürler Oscar. Yardım oldun bana.
Oh.
Hmm, hayır, hayal bile kurma. Şimdi benim sıram. La la. Hmm. Süper. Bu jelibon gözler çok lezzetli. Duramıyorum resmen. Harika. Kıpırdama. Ben de istiyorum. Burada sadece bir kişilik yemek var. Oh, boku nasıl yapabilirim? Bu.
Ya az da olsa jelibon alırsam? Bakalım kaç tanesi sığacak. İki tanesi sığmadı. Peki ya biz? Lütfen buraya koy, çabuk ol. Bizimle de paylaş. Daha neler? İşte senin gözün, işte de senin. Oh, ne oldu böyle? Tüm yüzüm göz içinde. Anneciğim yardım edin. Anne! Vay canına, patates kızartması. Ama bende sadece bir tane var. Ortalama porsiyon bile çok az. Vay canına, işte bu, anlıyorum, çok şanslıyım. Ama Jolie'de sadece bir tane var. Çok komik. Ah, mis kokulu. Zavallı şey, ye artık. Ne zaman istersem o zaman yiyeceğim. Şimdi iki tane oldu. Onlar çok tuzlu. Harika. Bu çok lezzetli. Gülmeyi kesin. Başlayın artık. Nasıl istersen. Soslu patates kızartması yiyeceğim. Hmm, ne kadar lezzetli değil mi Julie? Şimdi bende ikincisi var. Sanırım onu nasıl öğreteceğimi biliyorum. O görmeden ona acı sos ekleyeceğim. İşte komik olacak. Harika. Oscar hiçbir şey fark etmedi. Bu çok havalı olacak. Hmm, ne kadar lezzetli. Bayıldım. Oh, neden sıcak oldu? Hayır, her şey yanıyor. Bir saniye, ne yapacağımı biliyorum. Seni kurtaracağım. Oh, oh. Çok daha iyi oldum. Teşekkürler Tina. Rica ederim. Ay, sıçratmayı bırak Oscar. Üzgünüm. Hadi başla.
Oh.
Patateslerin için harika bir fikrim var. Ketçapı alıp üzerinden böyle bir çeşme gibi sulayacağım. Süper, mega lezzetli görünüyor. Aa, ketçap bitti. Kahretsin. Tamam öyle olsun. Nasıl oldu? Süper. Hey, gidin buradan. Hepsi benim.
Yummy.
Of, aç gözlü. Ama biliyorum, bahse girerim ki bir şeyi çalsa fark etmeyecek. Oh, hayır, bu ne? Patates boğazımda sıkıştı. Hayır, dur, yardım edeceğim sana. O ne kadar acıtıyor. Belki de yapamalısın. Bana şunu verin. Al bakalım hırsız. Oh, hayır, işe yaramadı. Tamam öyle olsun. Ay! Oscar, buraya bak. Eh, teşekkürler Tina. Neredeyse ölüyordum.
Ben sadece bir tane donat aldım. Hmm. Vay canına, ne görüyorum? İşte bu.
Harika, şanslıyım. Vay be.
Bakın bende bir daha var resmen. Sonunda ben de challenge'da şanslı oldum.
Vay canına, çok havalı. Burada herkese yetecek kadar var.
Ellerini çek. Bu benim için. Başla Tina. Pekala. Ah, bir fikrim var. Eğer donat bir tane ise onu restorandaki gibi yiyeceğim aletlerle. Bana afiyet olsun. Asıl önemli olan her şeyi güzel ve düzenli bir şekilde yapmaktır. Hmm, bu muhteşem bir şey. Aa, ama biz restoranda değiliz. Herkese teşekkürler. Hesabı alabilirim. Hadi domuzlar, sıra sizde.
Yaşasın, ben de restoranda olduğu gibi donat yiyeceğim.
Aa, hayır, bu çok fazla.
Peki nasıl görünüyorum? Neyse, asıl önemli olan çok lezzetli olması. Bu inanılmaz bir şey. Aa, kırıntılar kaldı.
Ne kadar çirkin. Sen tam bir domuzsun. Ben hiç böyle göstermemiştim.
Hadi ama şimdi her şeyi temizleyeceğim. Hadi bitti.
Bekleme öyle. Ben kendimkini yiyeceğim. Ne kadar güzel, delireceğim.
Julie çok lezzetli yiyor.
Harika. Aa, mükemmel bir fikrim var. Ya böyle uzun bir donat kulesi yaparsam harika olacak.
Hayret verici bir şey. Vay canına. Aferin Julie.
Aa, hayır olamaz. Masayı sallamayın. Yakalıyorum, yakalıyorum. Ah!
Ops. İyi misin Julie? Aa, aslında o görmeden birkaçını çalabiliriz. Leziz.
Aman tanrım, bu harikaydı. Her şey yolunda. Afiyet olsun.